İnsan ismi takıyoruz abi, iyi mi ya? Ya mesela bu. Bunun adı zaten Açelya. Dünyanın en güzel ismi. Şimdi buna durup dururken Emine gibi, Fatoş gibi, Taylan gibi, Kaan gibi isim koymanın ne alemi var ya? Senin adın ne bakayım? Hepsi.
Çok yaşa.
Sen de gör.
Kaldır ellerini pis hırsız.
Hırsız mı? Nerede? Ha. Böyle hırsız yani.
Kaldır ellerini. Kaldır dedim sana.
Nerede kaldın be Memoli? Televizyon. Nereden açılıyor bu? Ha? Ha! Aman! Ha! Kaç sen kaç. Ha, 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 geliyor, geliyor.
Sizin de çelik gibi karın kaslarınız olsun istemez misiniz?
<laughs> İsterim valla.
Her gün yapacağınız düzenli mekik hareketlerini sizin için daha keyifli hale getirmenin yeni bir yolu.
Amcacığım senin bu yaptığın düpedüz soygun. Dört tane çiçek için bu kadar para istenir mi?
Ee evlat ne demişler? Ava giden avlanır.
Ne?
Sen beni soymaya girdin bahçeme. Ama yakalandın. Şimdi de ben seni soyuyorum. Ne var bunda?
Al amcacığım çiçeklerini, ben istemiyorum.
Sen bilirsin. Yalnız dikkat et. Bu saatte açık bir nöbetçi çiçekçi bulamazsın.
Ben genelde çiçek almaktan vazgeçtim. Çiçeksiz gideceğim eve.
Tabii tabii. Bu saatte elin boş git eve de başına neler geliyor gör bakalım.
Ne?
Ulan hanımın seni bu saatte eve kabul edebilmesi için tek şansın bu çiçekler diyorum. Kim bilir gene nerede söndürdün feneri. Ben de gençken aynı senin gibiydim biliyor musun? otuz yıldır niye bu bahçeye gözüm gibi bakıyorum sanıyorsun?
Yok amcacığım öyle evli falan değilim ben. Evde hanım da beklemiyor. Bekarım ben.
Bekar mısın?
Evet.
Ee, kime o zaman bu çiçekler?
Köylü kızını.
Köylü kızına mı?
Boş ver, uzun hikaye amcacığım.
Uzun hikaye ha? Benim bildiğim eğer bekar bir adam gecenin bu saatinde bir demet çiçek için hiç üşenmeden duvarlara tırmanıyorsa bu iki şeyin işareti olabilir. Ya o adam zır delinin tekidir
Ya da amcacığım?
ya da sırılsıklam aşık demektir.
Ne?
Ee, aslında ikisi de aynı şey biliyor musun evlat? Deli gibi sevmek derler ya. Biraz deli olmadan sevemez ki insan.
Yok amcacığım ben sadece bu...
Hadi hadi al bu çiçekleri. Götür o köylü kızına.
Ama...
Para falan istemiyorum. Al hadi. Bir çiçek ya dalında ya da sevdiğinin saçında güzeldir demiş şair.
Kimmiş o şair amcacığım?
Benim.
Aa, bu ne ya?
Verdiğimiz
Ha. Ha.
mükemmel karın kaslarına sahip olabilirsiniz.
Ha.
Bunun için yapmanız gereken tek şey kusursuz
İşte geldi.
kusursuz bir vücut için günde sadece on dakika.
Biraz olmuş sanki ha?
Köylü kızı da yatmıştır ama.
Yok. Ne öyle çok meraklıymışım gibi hemen öyle koşuyorum aşağılara. O gelip çalsın kapımı. Ya çalmazsa? Kesin çalar. Söz verdi bir kere.
Ne bu hal abicim, hasta ziyaretine gider gibi ya. Evet abicim haklısın. Çok kötü bir fikir bu aslında. Yani şimdi bunu vereceğim köylü kızına, ondan sonra köylü kızı avaz avaz bağıracak. Belgin abla uyanacak. Sonra Belgin abla bana imalı imalı gülmeye başlayacak. Ben yok ablacığım aslında öyle bir şey diye açıklayacağım ama ooo. Evet abicim çok kötü bir fikir, doğru söylüyorsun.
Ya unuttuysa bana söz verdiğini? Niye unutsun ki canım? Kendi dedi. Ya yine bir çatışmadan geliyorsa? Ya yine her yerine yara bere etmiş yatıp uyumak istiyorsa? Aman!
Yok abicim ben vazgeçtim. Zaten hem köylü kızı da uyumuş. Ben gideyim paşa paşa yatağıma yatayım. Zaten ayda bir uyuyabiliyorum yatağımda. Olmaz ya, kıza da ayıp olur, o kadar söz verdik. Hem bu çiçekler de sabaha kadar solarlar. Bir de o kadar duvarlardan falan atladık ya. Ne güzel dedi o ihtiyar adam ya, neydi? Çiçek ya dalında güzeldir ya yarın saçında. Şu halime bak ya. Gecenin dibi olmuş, bizim Sezen Cumhur Önallığımız tuttu. Hadi oğlum git yat, git yat. Hadi Memoli.
Ee, nerede kaldı bu?
Zeynep, ay!
Aman abla ödümü kopardın ya.
Kim kimin ödünü kopardı?
Ay.
Saat sabahın ikisi kızım, ne yapıyorsun burada? Eğer kapıcıyı bekliyorsan ekmek getirecek diye boşuna bekleme. Daha çok var sabaha.
Yok abla, Memoli geldi. Ona bakıyorum.
Niye öyle kapı arasına bakıyorsun peki?
E, gizli olsun diye abla.
Gizli mi?
He ya. Bu saate kadar uyumayıp da onu beklediğimi sanmasın diye, anlatabildim mi?
Ha, öyle gizli.
He öyle gizli.
Yalnız bir şey merak ediyorum. Madem Memoli seni böyle beklerken görsün istemiyorsun, o zaman niye bu saatlere kadar bekledin? Girip güzel güzel uyusaydın ya.
Aman abla ya.
Ben bazen seni hiç anlamıyorum biliyor musun Zeynep, hiç anlamıyorum.
Abla abla abla.
Ne var?
Gözünü seveyim, duyacağız şimdi, rezil olacağım. Allah aşkına ya, ne olur ya.
İyi iyi, ben yatıyorum tamam.
Hah, en güzelini yapıyorsun, en güzelini yapıyorsun. İyi geceler.
Bu saatte de olmaz herhalde ya.
Sen burada kal bebek. Bu tam Bruce Willis'e göre bir görev. Cu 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 cu.
Rambo, oğlum kafa bulmuyorsun değil mi benimle? Allah uyuyor bu ya.
Sakın kımıldamayın. İçeride masum insanlar olabilir. Ateş etmeyin.
Ödümü kopardın be oğlum.
Sen burada arabada kal bebek. Eğer on dakika içinde çıkmazsam eh, bir on dakika daha beklersin.
Bir de yerlere basıyor bu ya. Üf. Ee, Rambo. <clears throat> Şey Bruce.
Senin görevin Bruce, eğer kabul edersen tabii, sabaha kadar deliksiz uyumak. Bir de yerlere basmamak. Ha, bir de eğer mümkünse sabah Memoli abini rahatsız etmemek. Tamam mı Bruce'cum? Anladın mı?
Anlaşıldı Jim. Ben şimdi yatmaya gidiyorum.
Oh aferin Rambo. Değil.
Aferin Bruce.
Ne? Jim.
Efendim Rambo.
Efendim Bruce?
Kaset kendi kendini imha etti mi acaba?
Etti, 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 imha etti. Hadi git yat bakalım sen. Yoksa birazdan ben seni imha edeceğim.
Anlaşıldı Jim. Düt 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 dürüdüt dürüdüt dürüt.
Oh, oh, oh.
Ne? Pardon Jim.
Önemli değil.
Önemli değil Bruce.
Ben ne diyeyim ya? Ben ne diyeyim yani?
Yok. Ben daha fazla dayanamayacağım artık.
Zeyno, ben de tam şimdi sana...
Memoli, ben de tam şimdi...
Sen yatmadın mı daha?
Söz verdi ya bana. İçine balık tutulan o çaylardan içeceğiz diye hani ben de sana başıma gelenleri anlatacaktım. Unuttun mu yoksa? Unuttun değil mi?
Aman aman ne olur uyandırmayalım komşuları.
Bir de Memoli hayatta unutmaz dediydim ama neyse. Senin de işin başından aşkın tabii. Bir de benim içinde balık tutulan çayımı mı tutacaksın aklında?
Unutur muyum hiç? Unutur muyum köylü kızı?
Heh, ben de öyle dediydim zaten.
Kim öyle dedi?
Kendi kendime dediydim. Memoli hayatta unutmaz dediydim. Yine doğru bilmişim, ne güzel değil mi?
Ne güzel köylü kızı.
Ha? Hı? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.